Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere jiglerimize attığımız astarları anlatacağım. Astar çeşidi genelde birkaç tane oluyor ama hani bu astarı neden atıyoruz onu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle jiglerin arkadaşlar yüzeyleri metal olduğu için, daha doğrusu kurşun döküyoruz. Kurşunu işte kalayla veya hurufat yani matbaa kurşunuyla sertleştirdiğimiz için bu demir gibi oluyor arkadaşlar. Bu yüzeyine şurada örnek olarak iki tane size boyadığım jig var. Örnek olarak boyadım bunu sizin için. Yüzeyine arkadaşlar astar atmazsanız jigin bu boya ne kadar kaliteli olursa olsun buna tutunma olanağı düşüyor. Gördüğünüz gibi böyle elinizle bile kazıyabiliyorsunuz ki bu jigin üzerine vernik de atılmış hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle kazıdıkça geliyor. Şimdi bu bizim gibi, benim gibi özellikle söyleyeyim, salted yani tuzlu su avcılığı yapan insanlar için büyük risk arkadaşlar. Şu birkaç avda aşınır gider, soyulur gider. Hani metalinize, jiginize bir şey olmaz ama boyası gider yani. Önemli olan da avcılıkta biliyorsunuz hologram boya çok önemli. Yani şu şekilde olduğu zaman bir de siniriniz bozulur. Yani yazık günah. Emeğinize yazık yani. O kadar güzel boyarsınız, bir bakarsınız ki iki avda hemen soyulmaya başlıyor. Bir de astar atılmış bir jig arkadaşlar bu. Astar atılmış jigi isteseniz de o kıvama getiremezsiniz. Kazıyın istediğiniz zaman. Tırnak izim çıktı ama boya kalkmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu tamamen astarın metalin üzerindeki tutuculuğuyla boyayı astarın üzerinde tutuculuğuyla alakalı arkadaşlar. Mesela astarı nasıl atıyoruz? Astarı bir kat astar attıktan sonra, zaten ben iki kat kullanmıyorum genelde. Attıktan sonra arkadaşlar astar kurudu kurumadı, biraz kurumaya yakınken tam böyle elimize de yapışmıyor, kurumuş haliyken diyelim ben size. Hemen arkasından boya atıyorum. Boyayı attığınız zaman astarın üzerine o evrede arkadaşlar boya astara iyice işliyor. Buna kürleme mi diyorlar, bir şey diyorlar arkadaşlar. O zaman bu boyanın bu astar üzerinden çıkma ihtimali kalmıyor. Astar da zaten demiri tuttuğu için hiçbir şekilde ayrılmıyor arkadaşlar. Bu neye yarar? Bu astar olayı. Şimdi siz bunu attınız. Buradan şu köşeden bir darbe aldı jiginiz. Löp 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 ayrılıyor sürekli. Ama astar attığınız zaman arkadaşlar astarın üzerine de boya, boyanın üzerine de vernik attığınızı varsayıyorum ben size.
Attığınız zaman bu jiginiz daha dayanıklı hale geliyor darbelere karşı. Dayanıklı hale geliyor ve lokal olarak dağılıyor jiginiz arkadaşlar. Bu nedir? Bakın mesela bu da benim kendi jiglerim, buradakilerin hepsi. Yaptığım jig arkadaşlar. Şimdi bu jigle çok avcılık yapıyorum ben özellikle. Bakın şuradan bir kaya darbesi almışım. Gördünüz mü? Bakın şurada, şurada. Ama ne olmuş? Lokal olarak patlamış burası. Diğer hiçbir kısmında bir aşınma vesaire hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde başka bir şu da avcılığını kullandığım bir jig arkadaşlar. Gördünüz mü? Sadece çarptığı yerlerden almış. Boyayı kaldırmış sadece. Burada başka daha örnekler şunu çok kullanıyorum mesela özellikle. Bakın her yerden darbe almışım kayadan. Gördünüz mü? Şu popo kısmından, şuradan, buradan. Ama jig taş gibi sağlam hala kullanılabilir durumda şu jig. Astarın önemi burada ortaya çıkıyor arkadaşlar. Astar gördüğünüz gibi altındaki, üstündeki boya ile birlikte vurduğu yer kalkmış sadece. Ama ben bunu boya olarak kullansaydım burada açıldıktan sonra burada yürümeye başlardı sürekli. Tuz üstü değdikçe açılmaya başlar sadece boya. Ve zaten tutunmuyor da bu ayrıca boya. Bilginiz olsun. Astarı nasıl atıyoruz? Astarın arkadaşlar ben size hani evde yapıyorsanız kolay yöntemini anlatacağım. Ama yok airbrush falan kullanıyorsanız onu da anlatayım da nasıl olduğunu en azından bilin. Ben iki tip astar şekli kullanıyorum. Biri airbrush'a inceltip arkadaşlar, bu Akzonobel'in 4+1 astarı var. 700 lira falan sertleştiricisiyle birlikte. Airbrush'tan geçiyor arkadaşlar. Onu kullanırsanız o astar ince bir astar atar arkadaşlar. Çok sağlam tutan bir astardır bu arada. O çok işinizi görür. Ama onu yapıyorsanız, o astarı airbrush'tan atıyorsanız pürüzsüzlüğü biraz daha inceltmeniz lazım. Yani daha ince bir pürüzsüzlük oluşturmanız lazım jig'in üzerinde. Onu attıktan sonra boyama ve normal vernikleme işlemini yapabilirsiniz. Ama eğer astarınızı ben arkadaş airbrush'ım yok, ben nasıl yapacağım bu işi diye düşünüyorsanız, bu siz evde yapanlar için söylüyorum arkadaşlar. Bu sizin için geçerli bir şey. Bu selülozik astarlar var. Beyaz, işte gri, selülozik astar arkadaşlar. O selülozik astarları birebir oranda inceltip, bakın birebir, öyle şey değil, %40, %50 falan değil. İnceltmeniz lazım astarı. Ben onunla ilgili bir video da atacaktım ama daha henüz fırsat olmadı. Birebir oranda inceltip Jiki o astarın içine bandırıp çıkarmanız lazım. Akanı da aktıktan sonra kalanı zaten ince bir tabaka kalıyor üstünde. O ince tabakayı da direkt o şekilde bırakmıyorsunuz. Atıyorum 2000'lik, 3000'lik, 4000'lik bir ince zımparayla da bir inceden üstünden geçmeniz lazım arkadaşlar. Niye onu o şekilde yapıyoruz? Çünkü kalın olduğu zaman astar bu kemik gibi olduğu zaman arkadaşlar darbe aldığı zaman büyük lot düşüyor oradan. Büyük parça kopar. <clears throat> Ne kadar ince olursa darbeleri o kadar hem kolay emiyor hem de daha lokal küçük delinmeler veya parçalanmalara neden oluyor. Bunu astarı da bu şekilde atabilirsiniz. Selülozik astarda dikkat edin yalnız. Kapağını açtığınız zaman o astarların arkadaşlar içine bandırıp çıkarırken mesela bir yaptınız, iki yaptınız, o hava aldıkça üstü kuruyan bir şeydir arkadaşlar. O kurur, hemen kurumaya başlar o. Onun için kapağını açıp bandırıp çıkarıp kapağını geri kapatın sürekli selülozik astarın. Birebir oranda yapmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman astarınız ne kadar iyi olursa o kadar iyi işçilik olur arkasında. Diyelim ki astarı hazırladınız, astarı attınız arkadaşlar. Astarı direkt öyle dümdüz jiki döktünüz ya, hani bu jiki yaptınız ya. Yani minimum derecede önce bir kalın zımparayla zımparalıyoruz. Arkasından orta zımparayla bir daha zımparalıyoruz. Arkasından ince zımpara atıyorsunuz ya. Şimdi bu elle bandırıp yaptığınız selülozik astar normal airbrush'a göre bir tık kalın olacağı için arkadaşlar çok wow pürüzsüz yapmanıza gerek yok. Ki yapmayın da zaten. Tutunmasını arttırın. Mesela şurada bir tane örnek, bir yeni yapmaya başladığım jigler var arkadaşlar. Oradan size örnek vereyim. Mesela şu zımparalanmamış. Bekliyor daha, yapacağım bunu, zımparalayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunda mutlaka şöyle döküm esnasında oluşan şeyler oluyor. Buralarda. Bunu kalın zımpara atacağım. İnce zımpara atmayacağım buna. Çünkü astarı tutunmasını istiyorum ben. O kılcal çiziklerin içine tutunmasını istediğim için yapmayacağım arkadaşlar. Size de bu şekilde tavsiye ederim. Astar çok güçlü tutunuyor o zaman. Direkt pürüzsüz kıvama getirmeyin. Pürüzsüz kıvama getiriyorsanız da arkadaşlar şuradaki arkadaş gibi bu tarz durumlarda da arkadaşlar bu bakın mesela ince bir zımparayla pürüzsüz bir hale gelecek bu jigde. O zaman da airbrush'la atarsanız daha iyi olur sizin için. Daha ince tutunur yani, daha gözeneklerine sıktığı için tabanca daha ince, daha güzel bir işçilik oluşturur o size. Yani mükemmel yapmak istiyorsanız, yani normal benim işim görsün diyorsanız arkadaşlar, valla benim açık konuşayım, bandırıp çıkarsanız da işinizi görür çok rahat.
Benim astar konusunda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Astar önemli. Jiglerde astar atmanız önemli. Astarı atmasaydım şu jig paramparça olurdu. Bu arada jigi biliyorsunuz kalay ben matbaa kurşunuyla karıştırdığım için jig darbe alsa da gördüğünüz gibi darbeleri alıyor jig her tarafından. Bunu ben yarın bir gün kazıyıp komple kazıdıktan sonra tekrardan boyayacağım arkadaşlar. Yani amacım bu yani, yoksa şey değil. Kolay kolay da şey olmuyor zaten. Eğilmiyor, büyülmüyor. Bunlar da needle 40 gramlardır arkadaşlar bu arada. Tavsiyelerim bunlar olacak size. Ve uzun süredir video atamıyorum. Kusura bakmayın. Onun için bir iş değiştirme durumum falan oldu. Size bundan sonra inşallah evde yapabileceğiniz şekilde bilgiler aktarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda hologram nasıl basılıyor onu anlatmaya çalışacağım. Birçoğunuz yapmaya çalışıyor, yapamıyor. Eminim yapamıyordur. Benim de çok çıldırdığım dönemler oldu. İnşallah onu da size anlatacağım. Güzel güzel hologramlarınızı da kendiniz basıp kendiniz jiglerinizi kendiniz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kalıp oluşturmayı zaten atmıştım ama bu işe çok para vermeyip de uygun yolla yapmak isteyen arkadaşlarım var. Onlar için de alçıdan kalıp yaparak yapmaya çalışacağım. Ben de bu işi alçıdan başladığım için alçıdan yapacağım arkadaşlar. Onu da göstereceğim nasıl güzel bir kalıp çıkarılıp yapıldığını. İnşallah birilerine, bazı arkadaşlarıma, hobidaşlara faydalarımız dokunur. Herkese bol avlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.